Taha suresinin 114. ayetinden bir bölüm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve kul, de ki Rabbi, ey Rabbim, zidni ilmen, benim ilmimi arttır. Ve kul Rabbi zidni ilmen. Ey Rabbim, benim ilmimi arttır. Kıymetli kardeşlerim, Taha suresinin 114. ayetindeki bu bölümden önce Cenab-ı Allah'ın Hazreti Peygamber'e vahiy alması hususunda acele etmemesini, Hazreti Peygamber'in şahsında tüm muhatapları tevekküle davet ediyor. Yani sana vahyettiğimizde sen onu alma noktasında acele etme, fakat ne söyle? Fakat şunu söyle. Ve kul Rabbi, ey Rabbim, zidni ilmen. Allah'ım benim ilmimi arttır. Bu noktada sınava giren ya da bir ilmi çalışma hususunda çok mücadele eden, çok emek veren kardeşlerimizin o an yapılmasını ya da okumasını tavsiye ettiğimiz ayet Taha suresinin 114. bölümünden bu ayeti okumaları. Ey Allah'ım benim ilmimi arttır. Rabbim inşallah bu duayı okuyan ve amin diyen tüm kardeşlerimizin gireceği tüm sınavlarda hayırlı ve en güzel sonuçları almayı nasip etsin inşallah. Sadakallahu azim. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.